Arkadaşlar bugün Tarık'a öyle bir kask hediye edeceğim ki Tarık bu kaskı kafasına taktığı zaman saçları kesilecek. <laughs> Bakın hatta kaskın ismi saç kesen elmas kask. Bunu kafanıza taktığınız gibi arkadaşlar saçlarınız sıfıra dönüşüyor. Ben takayım. Aha tabii benim saçlarım olmadığı için arkadaşlar bende işe yaramadı. Ama saçım olsaydı şu an saçım kesilecekti. Bugün arkadaşlar bu kaskı Tarık'a hediye edeceğim. Bakalım Tarık kafasına taktığı zaman neler olacak. <laughs> Hemen bu kaskı şöyle hediye paketinin içine koyalım. Tamamdır. Şimdi hediyeyi Tarık'a götürüyorum. Tarık orada mısın?
Kim o?
Benim Tarık, benim Ferited.
Ne oldu Ferited? Hangi yüzle kapımı çalıyorsun?
Ya bak Tarık, yaptıklarımdan dolayı özür diliyorum senden, tamam mı? Bir daha birbirimizi trollemeyeceğiz.
Gına geldi artık senin trollerinden. Yeter artık. Sana hep inanıyorum, güveniyorum ve sonunda trolleniyorum.
Tamam Tarık, bak anlaşma imzalayalım. Bir daha birbirimizi trollemeyeceğiz, tamam mı?
Ben sana inanmıyorum ve güvenmiyorum.
Bak bak sana hediye bile aldım. Çok seveceğim bir hediye aldım sana.
Ne aldın?
Aç da bak bakalım.
Gene bir troll şakası falan yapmıyorsun değil mi?
Hayır Tarık, diyorum ya artık barışalım. Zaten barışmak için çaldım kapını.
Dur bakalım, merak ettim. Ne hediyesi aldın bana? Ha? Elmas kask mı?
Evet Tarık, giy bakalım yakışacak mı sana?
Bana elmas kask mı aldın?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Ana vallahi güzel bir hediye almış. Affetsem mi acaba?
Giy bakalım Tarık, yakışacak mı?
Dur giyiyorum, giydim.
Oo Tarık çok yakıştı.
Kafamda garip bir şey oldu.
Ne oldu?
Kafam karıncalandı bir anda. İğrenç bir kask bu. Ben bu kaskı çıkartıyorum.
Ya niye çıkartıyorsun Tarık? Çok yakışmıştı kafana.
Oğlum kafamı karıncalandırdı. Garip bir şey oldu kafama.
He, bir şey olmadı.
Kafam üşüyor.
Kafam üşüyor. Tarık yeni saçların süper oldu.
Ne saçları?
Yeni saçların diyorum, süper olmuş. <laughs> Saçım nerede? Bilmiyorum acaba nerede?
Sen yaptın değil mi? Gel buraya.
Aa tamam Tarık, pardon.
Gel buraya, gel buraya. İşini bitireceğim senin oğlum ya. Of.
Aa, kaç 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 kaç. Görüşürüz Tarık, bay bay.
Aşkım ne oluyor?
Aç kapıyı.
Baba ne oldu? Bir şey yok, bir şey yok. Tarık abinizi sinirlendirdim birazcık. <laughs> Tarık'ı gene trolledim arkadaşlar.
Olamaz, gene Ferit'e inandım ve trollendim. Olamaz. Saçlarım gitti. Şuna bakın Ferited ailesi. Ne yapacağım ben bu saçlarla? Kel Tarık oldum. Kel toş oldum. Sen bittin Ferited oğlum. Sen bittin. Seni şimdi öyle bir trolleyeceğim ki. Sen bittin oğlum.
Durun tamam, geldim geldim.
Abi bana bir tane çay ver.
Tamam vereceğim, bir sakin ol. Rüyanda mı gördün çayı? Hemen çayları alalım şöyle. Al bakalım sana çay.
Ben de bir tane çay istiyorum.
Tamam al sana da.
Ben de bir tane istiyorum.
Tamam tamam al verdim. Tamamdır arkadaşlar, müşterilerimize sonunda çaylarını dağıttık. Adamlara bak ya, daha dükkanı açmamışım, dükkanda bekliyorlar. Rüyalarında görmüşler herhalde çay içmeyi.
Bakın arkadaşlar, Ferited orada köylülere çay servisi yapıyor. Şimdi büyücü Tarık oldum ve Ferited'i arkadaşlar büyüleyeceğim. Gel bakalım Ferited buraya, işin bitti senin.
Şu çayları da bırakayım bari.
Ferited!
Aa, bu Tarık'ın sesi. Dur Tarık geliyorum, ne oldu?
Yakaladım seni sonunda, işin bitti.
Tarık kusura bakma.
Gel bakalım buraya.
Ha? Ne oldu bana? Çok küçüldüm arkadaşlar. Ne oldu bana böyle?
Ha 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 ha. Bakın arkadaşlar, Ferited'i cam kafesin içine koydum.
Tarık bu yaptığın şey çok canice. Yapma lütfen.
Sana güvendim. Sen hep güvencimi boşa çıkarttın ve beni trolledin. Şimdi trolleme sırası bende.
Hayır. Ne yapacaksın bana?
Ne yapacağımı görürsün. Ben bir tane çay istiyorum. Bana sormayın, şuna sorun şuna. Bakın küçücük elimde duruyor.
Şu anda çay veremem. Meşgulüm.
Ana Ferited küçük olmuş.
Tarık bari son bir kez çay vereydim ya müşterilere.
Yok artık, çay may veremezsin. Gel bakalım benimle.
Tarık başım döndü ya, şu kolunu sabit tut.
Yok tutamam, ben böyle yürüyorum.
Ay Tarık vallahi başım döndü ya. Üf dur bir. Heh.
Dönmesin başın, gel bakalım.
Aa, aa, oh. Neredeyim ben?
Benim deneme tüpümdesin.
Deneme tüpü mü? Tarık ben kobay faresi miyim? Ne yapıyorsun?
Buradan sakın çıkmayacaksın ve yaramazlık yapmayacaksın, tamam mı?
Tamam Tarık çıkmam kanka, merak etme yani. Altı üstü trolledim seni Tarık. Bunu hak ettim mi ben hiç?
Sen bunu hak ettin, beni hep kandırdın. Kandırıkçı Ferited seni.
Ya Tarık ya saçmalama.
Şimdi seni burada bırakacağım. Sakın yanlış bir şey yapma, tamam mı? Bir saate geliyorum.
Tamam Tarık tamam, bir şey yapamam zaten. Nasıl kaçacağım buradan? Küçücük bir şeyim ben.
Hadi bay bay.
Olamaz arkadaşlar, kaldım bunun içinde, ben neredeyim Allah aşkına, bana birisi bir şey söylesin. Belki de buradan kaçabilirim. Aa, kıramıyorum da arkadaşlar, boyum çok küçük. Kıramıyorum, hiçbir yere kıramıyorum, çok küçüksün ve boyum çok küçük. Ne yapacağım ben, ne yapacağım, buradan çıkmam lazım.
Sana bir şey getirdim.
Ne getirdin Tarık?
Al bakalım.
Bu ne? Allah Allah, bu ne be?
İşine yarayacağını düşünüyorum. Hadi bakalım, görüşürüz.
Nereye gidiyorsun? Tarık bana böyle bir şey verdi. Ne yazıyor? Kırma aleti. Bu ne ya? Aa, blokları kırabiliyorum. Aa, kırabiliyorum. Tamam, ben buradan kaçabilirim. Hem de kolaylıkla kaçabilirim. Bayağı bir blok kıracağım arkadaşlar ve yol yapacağım. Bakın arkadaşlar boyum çok küçük. Ne olmuş bana böyle? Ne olmuş? Bakalım şuradan şimdi yol yapacağım. Şöyle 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 küçük adımlarla. Tarık herhalde benim de kaçmamı istiyor. Buradan kaçacağım. Şöyle böyle. Tamam. Ha vallahi kaçıyorum arkadaşlar. Tarık ne böyle keriz midir nedir ya? O benim kaçmamı istiyor. Adam benim kaçmama resmen yardım etti. Şöyle tamamdır. Ha vallahi kaçtım arkadaşlar. Ne kadar da kolaymış. <laughs> Şöyle yürüyelim. Ne yapalım burada? Oy aşağı atlarsam ölürüm. Buradan nereye yol yapacağız?
Ben sonunu kaç diye mi verdim he? Geri ver bakalım bana onu çabuk.
Hayır Tarık vermeyeceğim.
Ver dedim sana.
Ha? Vallahi ben atmadım. Tarık bana sihir yaptırdı.
Ben onu sana kaç diye vermedim.
Ne yapmamı bekliyordun?
Orada kendine ev yapacaktın.
Niye ben burada kendim ev yapayım Tarık? Bomboş alan.
Rahat durmadığın ve yaramazlık yaptığın için şimdi seni hapishaneye göndereceğim.
Ya Tarık yapma.
Tamamdır, gel bakalım benimle.
Gene başım dönüyor Tarık ya. Şu kolunu sabit tut.
Tamam tamam oğlum, bende tik var, böyle yürüyorum ben.
Aa! Tarık dur şöyle. Ha böyle dur, canımı ye.
Duramam.
Aa! Nereye götürüyorsun?
Geldik.
Ah, başım döndü.
İşte senin hapishanen burası. Bakalım hapishaneden kaçabilecek misin? Seni şimdi buraya bırakacağım.
Yaptığın ayıp Tarık ya. Ayıp, vallahi billahi ayıp ya.
Ayıp değil, hadi geç bakalım.
Aman Allah'ım arkadaşlar, aşağı görüyor musunuz? Full love. Tarık benden bu küçük parkuru geçmemi istiyor. Hani parkur prosuyum, bana bir şey olmaz ama şu anda korkmaya başladım. Çünkü çok küçüğüm. Baksanıza boyuma. Hadi bakalım, geçeceğim ama geçeceğim. Hani bismillah, tamam. Tamamdır, hadi bakalım, hadi. Hadi işte bu. Hadi oraya atlarsam arkadaşlar çok iyi olacak, hadi. Aa! Aşağı düşüyordum az kalsın. Hadi bakalım hadi. Bunu başaracağım.
Parkur prosuyum diyordun. Kanıtla bakalım parkur prosu olduğunu.
Kanıtlıyorum Tarık, sen merak etme. Sana yaşattıklarının 100 misliyle sana yaşatacağım.
Ne dedin anlamadım.
Şey derim yani, ben güzel parkur yapıyorum dedim sana. Güzel parkur yaparım ben.
Ha iyi.
Hadi bakalım arkadaşlar, bitiriyorum. Hadi bakalım son bloklar tamam. Buradan çıkarım şöyle. Tamamdır.
Aferin sana.
Gördün mü Tarık nasıl yaptım ama nasıl geçtim?
Bu parkuru başarıyla geçtiğin için şimdi seni eski haline geri çeviriyorum.
Çevir Tarık, zahmet olacaktı. Oh be, tamamdır arkadaşlar, sonunda düzeldim.
Bir daha beni trollemeyeceksin, tamam mı?
Tamam Tarık, bir daha trolleşmeyeceğiz. Söz veriyorum, bana dersimi verdin.
Aferin sana, şimdi gidebilirsin bakalım.
Vay be arkadaşlar, Tarık beni bugün küçülttü. Bana neler neler yaptı gördünüz mü? Bir daha Tarık'ı trollersem namert olayım. <laughs> Tarık da trollenmeye gelmiyor ya. Büyücü müdür nedir ya, garip garip yetenekleri var. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda sağda ve solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ sola giden çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın. Ferited ailesi, hadi bakalım. Sağ sola giden çıkan videoya tıklayın. Videomuz kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın arkadaşlar. Yorumlarınızı kalp bırakmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.